Bu videoda duyacaklarınız yıllardır devlet arşivinde kapalı tutulan bir dosyadan geliyor. Kırıklareli'nde yaşanan Türkiye'nin en karanlık kayıp vakası. bin dokuz yüz seksen dokuzun buz gibi bir gecesinde başladı her şey. Köylüler ormanın içinden gelen garip bir uğultu duydu. Rüzgara benzemeyen, insan sesine hiç benzemeyen, derin, boğuk bir ses. Bazıları o gece evlerinin arka tarafında gölgeler gördüğünü söyledi. Gölgeler insana benzemiyordu ama insan gibi yürümüyorlardı. Ayakları yere değmiyordu. Sonra kayıplar başladı. Kayıplar yavaş yavaş ve her gün başladı. İlk kaybolan çocuk annesinin gözünün önünden iki dakika bile ayrılmamıştı. Bulduklarında çocuk konuşamıyordu. Sadece titreyerek aynı cümleyi tekrar etti. Siyah olan beni çağırdı. Siyah olan beni çağırdı. Ertesi gün tarlalarda hayvanlar bulundu. Ama ölmemişlerdi. Sadece sanki biri tüm kemiklerini aynı anda kırmış gibi hareketsiz yatıyorlardı. Köylüler jandarmayı çağırdı. Jandarma geldi, etrafı inceledi. Ve sadece tek bir şey buldu. Toprağın üzerinde hiçbir hayvana benzemeyen dev bir ayak izi. Dört parmaklı ve parmaklarının uçları toprağı bıçak gibi kesmişti. Birkaç hafta sonra olay tamamen kontrolden çıktı. Köyde bir belgesel ekibi gönderildi. Geceleri kayıt alıp gündüzleri köylülerle konuşuyorlardı. Ama dördüncü gece, işte o gece ekip ortadan kayboldu. Sabaha karşı sadece kameralar bulundu. Kameranın içinde ise sadece on yedi saniyelik bir görüntü. Görüntüde ormanın içi siyah, arka planda derin bir nefes sesi var. Sonra kamera bir anda dönüyor ve orada gözleri olmayan bir silüet kameraya doğru koşmaya başlıyor. Görüntü tam çığlık anında kesiliyor. Ekip asla bulunamadı. Dosya kapatıldı. Köyün adı haritadan silindi ve devlet raporu gizlendi. Bugün bile bu bölgeden geçen çobanlar gece olduğunda ormandan bir ses duyduğunu söylüyor. Derin, boğuk ve çok yavaş bir şekilde fısıldayan bir ses. Gel buraya. Gel buraya. Evet arkadaşlar, bu olay Tamamen gerçek, yaşanmış bir hikaye. Bunu özellikle e, ilk videoma yansıtmamın sebebi hem kendimi e, analiz edip hatalarımı gözden geçirip düzeltmek, hem de e, bu hikaye, bu tür hikayelere ses tonumun uygun olup olmadığıdır. E, beğeni ve takip etmeye başlarsanız ben de kendimi geliştirerek size daha güzel videolarla destek olmaya çalışacağım. İyi günler dilerim.